Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Echo CS 450 motorlu testere yapacağız. Yani yapabilecek miyiz ona bakalım. Bakacağız. Şikayeti ise gaz ayarı tutmuyormuş ayarım. Ayar değişiyormuş. Öncelikle bir çalıştırıp denemeye çalışalım. Evet, dışarıda denedim bunu. Gaza basıyorsun. 30 saniye sonra diye stop etti. Şimdi ise bakalım. Şimdi ise gaz yemiyor. Önce gaz yiyor. Dur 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 dur. O diye stop etti. Belki karbüratör tıkanık olabilir. Ayrıca motora yanık yağ kullanmışlar. Böyle motora yanık yağ kullanılır mı? Siz söyleyin arkadaşlar. Böyle kaliteli motorlara yanık yağ kullanılmamalı. Eğer yağ fazla atıyorsa yağını ayarından kısarsınız. Masada battığı yanık yağ sebebiyle. Hadi şimdi başlayalım. Bunun sahibine şey vermiştim. Ayrıca kadro vardı, kadro. Bunun silindir kapak contayı değiştirmiştim. Kadronun yerine bir tane de kadroyu benimle takaslayacaktım. Takasla yani bütçem olmadığı için kabul edemedim ama benden 25 HP Bolat aldı. Bakın hafifliğe bakın. Ayar tutmaz tabi, hiçbir şey kalmamış. Yani şimdi bunun karbüratörünü de sokup güzel bir temizleyelim. Bakalım neler çıkacak. Bakın bunlarda benzin pompası var. Hiçbir zaman benzin pompalı motorları sevmiyorum. Yani benzin pompaları ek arıza olarak müşteriye yansıyor. Tamircilere bir şey değil de müşteri için sıkıntı oluyor. Ek arıza demektir. Belki bunun yüzünden tamire gidebilirsiniz ama bu olmadı mı belki o arıza sebebiyle tamire gitmezsiniz. Belki yıllarca tamir yüzü görmez.
Ayrıca bunun Zomax 4010 modeli var. Onlar da güzel, benzin pompası yok onda. Neredeyse bununla aynı benziyorlar, benzerlikleri var. Gaz teli bu yandan çıkıyormuş, biraz çeviriyorsunuz. Karbüratörden çıkarıyorsunuz. Bunu ben de ilk defa söküyorum bunu. Bakalım tamir edebilecek miyiz? Böyle pahalı motora, kaliteli motora yanık yağ kullanmaları ilginç olmuş. Evet, o Japondur, kalitelidir. Ama piyasası sorarsanız benim bunu ilk defa söktüğüme göre neredeyse yok denecek kadar piyasası. Karbüratör ve hava hareket veren boru silindirden geliyor. Bu da depodan geliyor. Uf. Hava basınç, hava veriyor halen. Bunun depo yok, durdu zaten. Depoya hava girişte tıkanık olabilir. Onu da bulup temizleyeceğiz. Şimdi devam edelim. Şöyle karbüratörü bir temizleyelim, el atalım. Hangi karbüratör kullanmışlar? Kaliteli Valpro kullanmışlar. Sahibi ayrıca masraf olursa bana bilgi verin. Yani çok masraf olursa yapmayın dedi. Böyle bir durumda çok masraf olmaz. Bakın şu, görebiliyor musunuz? Karbüratör tel süzgeç içinde beyaz şeyler var. Bu deterjan olabilir falan. Süzgeç tıkanmış. Şimdi motor ilk çalışınca çalışır. Oradaki pislikler, yani benzinin çekmesiyle beraber pislikler süzgece sıkışır. Ondan sonra gaz verir böyle gider, istop eder. Şimdi hava tutalım. Tel süzgeçte halen kir var. Bunu çıkartıp iyi bir temizlemek gerekiyor. Evet, böylece karbüratör tel süzgecini hallettik. Diyafram takımlarda su var. Bakın suyu görüyorsunuz. Depoda su var demek ki. Depoya benzine su karışmış. Yazık olmuş. Bak ne.
Bu şekilde benzinde su uzun süre durursa karbüratör zarar görür, hatta motor bile zarar görür. Su motora girerse krank bilyaları falan paslanır. Ondan sonra motorda sessiz çalışmaya başlar. Ayrıca bu motorlarınızı yıkamayın, suyla yıkamayın. Suyla ancak ustalar yıkar, temizler. Hava falan bir de çalıştırırlar. Bir tane bir adam yani kendisini bir şey bilmiş bir müşteri vardı. Kawasaki diye motorlu tırpanı yıkamıştı. Hep batırmıştı. İyi güzel olsun, temiz olsun diye yaptı ama motorun bir şey kalmamıştı motorda. Motoru öldürmüştü. Bu çok sert bu. Çok sert bunlar. Yok, parça sertleşmiş parça. Boşaltmamış mı? Boşaltmamış ama içinde su da varmış şimdi. Arkadaki diyafram, yani bu parça sert olduğu için tamir takımını komple değiştireceğim. Yumuşak olması gerekiyor bunun. Böylece pistondan aşağı yukarı hareketiyle rahat pompalama yapar ya da damağını da kapatıp damağını da açar. Burada şamandıra var. Kapatıp açıyor benzini. Burada ise pompalama yapıyor şu kanalda. Bu parça ile motordan gelen hava aşağı yukarı aşağı yukarı pompalama yapıyor. Tamir takımı değil sadece bu diyaframın yani şamandıra şeyini parçayı değiştiriyoruz. Diğer tarafı gerek yok. Sadece bunu değiştirelim. Tamir takımı zaten kalmamış. Yumuşak yine. Bu yumuşak, bu sıfır. Diğer parçaları çalışanlar değiştirdiği için komple sıfır takamıyorum. Sadece bu tarafı sıkı buldum.
Nasıl Osman Ağa iyi mi? Kapak gettim, alem kapak ondan bunu söküyorum da bunu sökmeden bu gettim kapak o ya, o kolu da gettim. O zaman şimdi bunu tak diye ayarlayalım bunu gözünü seveyim. Al o çuvalı, çuval yok bu değil, bu değil. Bu değil. Nerede lan çuvallar? Ha şu çuval al da gel. O çuvalı ben sana kapak gettim. İnce getir, ince. Öyle değil, bunu söküyorum da.
Evet, şimdi sıra geldi depo havalandırmaya. Depo havalandırmanın aynı yerde Zomax'ta da var burada.
Eğer bu olursa
Siz görebilirsiniz diye depo havalandırma gösteriyorum. İşte depo havalandırma gördüğünüz gibi.
tamam bunu takacağım ben eğer bu baba olur.
Şurayı görüyoruz, hep toz kaplamış, toz dolmuş. Bu şekilde temizleme olmaz. Böyle hava tutsanız bile yetebiliyor, yeterli olabiliyor.
Ben ne dedim ya biliyor musun? Bak ben yapıyorsun ya. Bu kalsın diyor. Böyle bunu da kesin. Ben tutmuyor musun? Ama ya. İndirelim motoru aşağı, indirelim mi?
Çok zor hava giriyor. Çıkarıp bir temizleyelim şunu. İşte hepten toz dolmuş. Şimdi kolayca hava alabiliyorum. Sadece hava tuttuk. İçinde sünger var bakın. Bir de supap var geri basmasın diye. Yani çektiğiniz zaman hava geliyor. Şey yaptığın çekince hava geliyor. Geri veri üfleyici ise hava gelmiyor. Şöyle takalım.
Al gel gel.
Böylece depo havalandırmayı da taktık. Şimdi karbüratör takmaya başlayalım.
Ya kaynak olsa hiç uğraşmıyorsun bu kafa.
Motorun hareket verdiği boru geliş. Buna da bakalım patlak var mı diye. Şimdi depo giriş.
Çok çok. Tamam la usta. Kaynak olmuyor diyor ama la. Valla. Bu diş iyi değil mi lan iyi değil mi?
Bu da
Ya yok da makas istemez ha öyle değil mi?
depodan geliş boru üstünü takmıştık.
Bunda bir oturma şey oldu mu ya sen?
Bu da depodan çıkış. Emzik benzini buradan beri çekip tekrar depoya gönderiyor bu araçta. Buradan karbüratöre giriyor. İşte boru karbüratöre giriyor. Şöyle gösterelim. Pompaladığınız zaman karbüratöre geliyor. Karbüratörün için dolaşıp buradan geri çıkıyor. Benzin emziğine geliyor. Benzin emziğinden geri depoya gidiyor.
Motorda daha rahat oluyor. Ne diyorsun ya?
Stop düğmesini de takalım stopu. Tamam.
Harun yanına gideyim mi la? Harun şimdi çok yoğun ya. Bu adamın da video, devamlı video çekiyor.
Sesini yanlış yapmışız yaparken.
Lazım olsun mu bu? Yok yok. Suyun altına takarsın havada. Ya öyle boş tutar bile orayı kapatın da usta bari boşta dursun amına oraya sokarsın. Ya ustam tangara yok yok Osman usta.
Ya bunu kaldırıyor, bunun işi bitti.
Şimdi jikle kolunu takıyoruz. İşte şimdi de benzin pompayı takacağız.
Vay be. Ya bunu çalışan ne bunu ya? Öyle mi? Ya o daha bu gider şimdi ya. Ya gideyim lan o. Fena değil ki. Sağ ol. Ya hepsini ben ne bileyim. Başka boş birbirini bulamıyorum la o. Kim çağırdı? Lan ya çağır lan onu, gözünü seveyim. Tamam ben de hadi geç kaldım zaten, çağır lan onu. Yolum iyiydi. Hadi abi.
Yeni benzin filtresini takalım. Tamam. Tamam. Birazdan dışarıda kontrol edeceğiz. Takometre ayar yapacağız. İçeride kontrol etmek riskli, yani duman falan yapar. Yalnız bu şey benzini koyunca zaten duman yapmaz ama zincir yağı atar. Yani yağ koymuşlar, dışarıda deneyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi açık havada çalıştırma deneyeceğiz. Bakalım.
Evet arkadaşlar, 12.000'e kadar çıkıyor. Daha fazlası motorlar için zarardır. 12.000 RPM ayarladık. Zincirli bir şekilde, paralı bir şekilde. Şimdi birazcık odun da test edelim. Evet arkadaşlar, böylece Echo CS 450 motorlu testereyi tamir ettik. Böyle güzel motora depoya su girmiş.
Karbüratör şeyi contası sertleşmiş. Depo hava girişi filtresi tıkanmış. Ve de azıcık da ayarla bu motoru hayata döndürdük. Ama böyle motorlara yanık yağ kullanmayınız. Bu motoru alacak paranız varsa, alacak gücünüz varsa yağını da alacak gücünüz var demektir. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.